İyi günler beyler. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi, sizin?
Bomba. Aç bakalım.
Efendim, kusura bakmayın. Sizi içeri alamam.
Oğlum ne demek seni içeri alamam lan ben. Ben bu dizinin starıyım. Yani starıydım da ne fark eder yani sonuçta starıyım. Ya aç kardeşim şu.
Alamam efendim, kesin talimat var.
Abi dur. Adamın bir suçu yok. Emir böyle. Sete gelmen yasak.
Abi. Abi falan. Oo. Yani Tolga Bey'den abim olduk birdenbire ha.
Sorun çıkartmayın Tolga Bey. Bizim de elimiz kolumuz bağlı sonuçta.
Çağır. Çağır Gökhan'ı. Erhan'ı çağır. Bahri gelsin ya. Ne demek beni içeri almak oğlum? Siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz ya?
Aa Tolga ne oluyor?
İçeri almıyorlar beni.
Aa olur mu öyle şey? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çekilin tamam. Gel gel sen konuşalım biz.
Ben konuşmaya geldim zaten şu yaptığınız haberle ilgili.
Tamam gel lütfen konuşalım. Hiç olacak şey değil. Sizinle sonra konuşacağız.
Ben bu işi sırtımda taşımadım mı Selin?
Kim vermiş ki? Öyle.
Sanki talimatı veren kendisi değil.
Sus sus. Ortalık fena karışacak.
Ben de seninle konuşmaya geldim şu haber için.
Hı, tamam iyi konuşalım.
Tolga, hoş geldin.
Nasıl ya? Hoş buldum, ne haber?
İ iyiyim. İş, e,
Ne haber, nasıl gidiyor?
iyi yani bildiğin gibi set.
<laughs> Güzel.
Ah canım sen hazır değil misin hala? Set seni bekliyor. Kagi biz hazır değil miyiz?
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Beklesin canım iki dakika. Aa,
Yok, tamam Asya, bak. Işık gidiyor. Gitmeden sen işini hallet hadi. Ailem falan da şimdi görmesin, böyle şey görmesin, yanlış anlaşılmasın. İşimize bakalım.
İşimize mi bakalım?
Hı hı. Hani şu haberi konuşmaya geldim de ben de iş konuşacağım.
Peki. Tamam Tolga Tuna. Dediğin gibi işimize bakalım.
O zaman ben kahveleri söylüyorum.
Tamamdır.
Çağla'cığım bize iki tane kahve gönderir misin?
Ben bir askınızı düzelteceğim. Onu düzeltip şöyle alayım sizi.
Vazgeçti benden. Bu kadar kolay vazgeçilir mi?
Efendim?
Ee, şey, laf geçiyordum da. Hı. Ne konuşuyor şimdi bunlar? Hala o yılanla ne işi olabilir?
Asya. Hadi tamam mıyız?
Ee, ta- tamam hocam geliyorum.
Hadi hava sıcak zaten, hadi hızlı.